Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi bazı kavramlar ve ilgili kararlar. Kavramlarımız milli bağımsızlık yani ulusal bağımsızlık. İlgili kararın alındığı yer gelişme. Vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Amasya Genelgesi'nde alındı. Hristiyan unsurlara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Erzurum Kongresi'nde alınan karar. Manda ve himaye kabul edilemez. Erzurum'da ilk kez, Sivas'ta kesin olarak alınan bir karar. İlk olarak Erzurum'da alındı. Sonra Sivas'ta ise kesinliğe ulaştı. Siyasi, ekonomik ve mali gelişmemizi engelleyen ve hukuk alanında hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar kabul edilemez. Bu karar ise Misak-ı Milli kararları. Diğer kavramlara geçelim. Milli irade yani ulusal irade, milli egemenlik, ulusal egemenlik. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi alınmıştır. Kuvayi Milliye'yi amil etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Erzurum Kongresi'nde alınmış olan bir karardır. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur. Bu ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında alınmış olan bir karar. Tam bağımsızlık. Manda ve himaye kabul edilemez. Erzurum'da ilk kez, Sivas'ta da kesin olarak kabul edilen bir karar. Hristiyan unsurlara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Erzurum Kongresi'nde alınan bir karar. Siyasi ve ekonomik ve mali gelişmemizi engelleyen ve hukuk alanında hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar kabul edilemez. Misak-ı Milli kararlarından birisi. Kavramımız ülke bütünlüğü. Vatanın bütünlüğünün ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Amasya Genelgesi. Ulusal milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Erzurum Kongresi. Mondros Ateşkesi imzalandığı sırada Türk askerlerinin koruduğu, Müslüman Türk nüfusun çoğunluğu oluşturduğu vatan toprakları bir bütündür, parçalanamaz. Misak-ı Milli. Kavramımız uluslararası eşitlik yani karşılıklılık. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Türklere tanınan haklar oranında haklar tanınacaktır. Misak-ı Milli kararları. Güçler Birliği ilkesi. Kavramımız Güçler Birliği yani Kuvvetler Birliği.
Yasama, yasamanın diğer ismi kanun yapma ve yürütme, yani yürütme hükümet yapıyor. Yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yani T B M M'ye aittir. Kavram, meclis hükümet sistemi, meclis hükümeti sistemi. Hükümet işleri meclis içerisinden seçilecek bir heyet tarafından yürütülecektir. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Bu karar ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açı-, açılmasında alınmış olan bir karardır. Evet, bu video dersimizde Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi dersiyle ilgili bazı kavramlar ve bu kararların nerede alındığı ile ilgili açıklamalar vermiş olduk.